Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Saygıdeğer dinleyenler, bugünkü sohbetimizde Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din Görevlisiyle üç yüz altmış beş Gün kitabından sizlerle sohbet edeceğiz. Sohbetimizin konusu akrabalık ilişkileri üzerine olacaktır. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Allahu Teala Nisa suresinin ilk ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. İnnallâhe kâne aleykum ragîbâ. Sadakallâhul azîm. Buyuruyor ki Yüce Mevlamız, adını anarak birbirinizden dilek ve istekte bulunduğunuz Allah'a saygısızlıktan ve akrabalık haklarına riayetsizlikten sakının. Şüphesiz Allahu Teala sizin üzerinize gözetleyicidir. Nisa suresi birinci ayetin devamı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyuruyor. İnne Cübeyr ibn Mud'im'in akhbarahu ennehu semi'an nebiyye yekul La yedhulul cennete qadi'a. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Cübeyr bin Mut'im'in anlattığına göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Akrabalarla ilişkiyi kesen cennete giremez buyurmuştur. Aziz kardeşlerim, kitabımızın bu bölümünde yer almakta olan bir duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah'ım beni affet. Hayatım, ailem ve malım için senden bereket ve sağlık niyaz ediyorum. Amin. Değerli kardeşlerim, kitabımızın bu bölümünde yer alan Din İşleri Yüksek Kurulumuzun bir fetvasını da sizlere paylaşaraktan sohbetimi tamamlamak istiyorum.
Hacca giderken helallik almanın dini hükmü nedir? Dinimiz kul haklarına çok önem vermiş ve inananların bu haklara karşı duyarlı ve saygılı olmalarını emretmiştir. Ayrıca kul hakkı ihlalinde hakkı ihlal edilen kişi affetmedikçe hiç kimse tarafından affedilmeyeceği de bizlere belirtilmiştir. Peygamberimiz veda hutbesinde, ey insanlar! Sizin kanlarınız, mallarınız, ırzlarınız, canlarınız Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize haramdır. Yani dokunulmazdır buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca şöyle buyurmuştur. Kimin yanında kardeşine ait bir hak varsa o haksızlıktan dolayı hak sahibiyle helalleşsin. Ölmezden önce helalleşsin. Gerçek şu ki kıyamette asla altın ve gümüş yoktur. Kardeşinin hakkı için kendi sevaplarından alınmadan evvel dünyada onunla helalleşsin. Ahirette zalimin o hakkını karşılayacak sevaplar bulunmazsa kardeşinin günahlarından alınır da o zalimin üzerine atılır. Peygamberimiz böyle buyuruyor, bizi bu konuda uyarıyor. Bu ve benzeri gerçekler nedeniyle hacca giden kişinin yolculuğa çıkmadan önce çevresindekilerle helalleşmesi, aziz kardeşlerim, haccın adabından sayılmıştır. Ancak helalleşme haccın sıhhatinden olmadığı için, sıhhatinin şartlarından olmadığı için helalleşmeden de hacca giden, hac farizasını yerine getiren kardeşlerimizin hacları makbuldür ve geçerlidir. Değerli müminler, bugünkü sohbetimizi Diyanet İşleri Başkanlığımızın din görevlisiyle üç yüz altmış beş gün kitabından sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Allahu Teala hakkı hak bilip hakka ittiba etmeyi, hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşabilmeyi, kaçabilmeyi bizlere nasip eylesin. Gününüz, ömrünüz bereketli ve hayırlı olsun. Allahu Teala'ya emanet olun. Sizlere teşekkürler ederim.